Bu dünyadan başka bir dünya yok, arama. Senden benden başka düşünen yok, arama. Vazgeç ötelerden, yorma kendini. O var sandığın şey yok mu? O yok, arama. Şu serviyle süsen neden dillere destan? Neden hep onlara benzetilir hür insan? Birinin dili var, boşboğazlık etmez. Ötekinin yüz eli var, el açmaz, ondan. Benim halimden haber sorarsan, bir çift sözüm var sana, yürekten. Sevginle gireceğim toprağa, sevginle çıkacağım topraktan. Şu dünyada 3-5 günlük ömrün var. Nedir bu dükkanlar, bu konaklar? Ev mi dayanır, bu sel mi yatağına? Bu rüzgarlı yerde mum mu yanar? Dün geldi, nedir aradığın dedi bana. Bensem ne bakarsın o yana bu yana? Kendine gel de düşün, içine iyi bak. Ben senim, sen ben, aranıp durma boşuna. Sabah doldu göklere mavi mavi. Doldur, ışık döker gibi kaseyi. Acı olmasına acıdır şarap, ama gerçek acıdır demezler mi? Adam olduysan hesap ver kendine. Getirdiğin ne? Götürdüğün ne? Şarap içersem ölürüm diyorsan, içsen de öleceksin, içmesen de.